Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki dersimizde Simple Present, hani he, she, it'te S takıları geliyordu. Onları göreceğiz. Burada arkadaşlar bir taşla iki kuş vuracağız. Hem fiillerin S takılarını görmüş olacağız. Hem de isimlerin çoğul yapma şekilleri. Özellikle isimlerin çoğulları bizim için çok değerli. Özne yüklem uyumu var. İleride göreceğiz. Orada tekil fiil, tekil özne ya da çoğul özne, çoğul fiil. Onun için özellikle çoğullara dikkat edin. Onu da buradan öğrenmiş olacağız. Ekstra bir gayret sarf etmeyeceğiz. Evet. Nedir bu S takıları? Arkadaşlar İngilizce'de üçüncü tekil şahıs dediğimiz işte doctor, the lawyer, a cat, Ahmet, Mehmet ya da bunların zamirleri he, she, it'i direkt. Yok işte simple present tense falan değil. Eğer siz yalın halde bir fiili işte go, fly, write, speak gibi bu fiilleri bu özneyle yan yana getirirseniz fiilin sonuna S, E, S ve IES getireceğiz arkadaşlar. Olayın özeti bu. Yani sen the doctor go konuşurken diyebilirsin ama burada özellikle soru çözeceğimiz için the doctor go diyemezsin. Goes, flies, writes. Peki getirmen gerekiyor muhakkak S takısını. Peki bunu neye göre getireceğiz hocam? Arkadaşlar burada benim yazdığım gibi rastgele mi? Hayır. Bunun bir kuralı var arkadaşlar. Kural şu. Burada kelimelerin son harflerine bakmanız gerekiyor. Zaten bakın burada özellikle ne yapmışız? Kelimelerin son harfine bak diye not düşmüşüz. Siz de bu şekilde not düşebilirsiniz. Yani bunları getirme şeklimiz kelimelerin son harfleriyle ilgili. Başka bir kural değil. Bunlara bakarak. Peki şimdi neydi kurallar? Hep şöyle anlatılıyor. S, E, S, I, S. Biz tersten başlayacağız arkadaşlar anlatmaya. Az sonra nedeni görürsünüz neden tersten başladığımızı. Önce Y kural arkadaşlar. I, S. Nedir o? Bir kelimenin eğer sonu Y ile bitiyorsa şekilde görüldüğü üzere ama bu yetmiyor. Bakın sadece Y değil. Y'den önceki harfin de mutlaka sessiz olması gerekiyor. Yani iki şey olacak. Bir, Y ile bitecek. İki, o harf kendinden önce Y'den önce mutlaka sessiz olacak. Anlaşıldı? Böyle olursa biz sondaki Y'yi atarak IES getireceğiz. Fly, flies, try, tries. Dikkat edin. Bakın bazen şöyle yapılıyor. Aslında IES'nin iki kuralı yok. Bir kuralı var. Y ile bitecek. Y'den önceki harf sessiz. Hocam burada sesli harf var. Evet. Direkt S takısı getireceğiz arkadaşlar. Bu kurala uymuyor. Neydi kural? Y ve öncesinde sessiz harf. Bu kadar. Geçelim hemen ikincisine. Bir kelimenin sonunda CH, SH, TH, X, O, S ya da SS ile biten bir kelime ise karşımızdaki. Bunlarla bitiyorsa arkadaşlar biz fiilin sonuna ne getireceğiz? ES takısı getireceğiz. Birincisi IES kuralıydı. Y ile ilgiliydi. İkincisi biraz uzun bu zaten işte. En ne diyelim sıkıntı olanı bu. Bunlardan hemen örneklere geçelim. Hani çok şeye gerek yok. Öyle 9 bilinmeyen denklemden de bahsetmiyoruz. Son neyle bitiyor? Watch, CH. Ben buna S takısı neyle getireceğim arkadaşım?
ES ile. Finish, bitmek. Son neyle bitiyor? SH. Ne yapacağım? ES. Smash, çarpmak, kırmak, vurmak. Son neyle bitiyor? SH, yine S. Do, does. Az önce zaten geniş zamanın olumlu olumsuz şeklinde görürken do'nun he, she, it'te does aldığını. Çünkü niye arkadaşlar? Bakın o ile bitiyor. Yine go, goes. Onun için C, H, S, H, T, H, X, O, S ve S, S ile biten kelimeler sonuna ES alır diye yazdık. Şimdi neden sondan başlattığımızı görün. Arkadaşlar en yaygın kural zaten S takısı. Bunu neye göre karar vereceğiz? İlk iki kurala göre. O da ne? İlk iki kuralda bir kelime eğer ilk iki kurala uymuyorsa biz o fiile S takısı getireceğiz. Örnek work. Son neyle bitiyor arkadaşım? K. Peki K ile biten özel bir kural var mı? Yok. O zaman direkt ne yapıyoruz? S. Ya da sleep. Son neyle bitiyor? P ile. Direkt ne yapıyoruz? Hemen S takısı. Smile. Gülmek. Ne ile bitiyor? E. E özel bir kural var mı? Yok. O zaman hemen S takısını getiriyoruz. Demek ki Y'yi getirmek için ne gerekiyordu? ES'yi getirmek için Y ile bitecek. Y'den önceki harf sessiz olacak. Doğru mu? ES'yi getirmek için C, H, S, H, X, O, S, S ve son olarak S de en yaygın olanıydı. İlk kurala uymayan kelimeler, fiiller ne yapacak? S takısı. Bak bu arada isimlerin çoğul yapma kurallarını da öğreniyorsunuz arkadaşlar. Tek farklı az sonra onu söyleyeceğim. Şu an hem isimlerin çoğul yapma kurallarını hem de fiillerin S takılarını öğrenmiş oluyorsunuz. Hemen uygulama yapalım. Buy. Bakıyoruz. Son neyle bitiyor? Y ile. Neydi kural? Y ile biten her kelime demedik. Y'den önceki harfin ne olması gerekiyordu? Sessiz. Ama buy sesli ortadaki. O zaman bu ne yapamaz? ES alamaz. Direkt buys. Satın almak. Catch. Yakalamak. Son neyle bitiyor? CH. CH ile biten ne yapacaktı arkadaşlar? ES. Catches. Have. Bunu özellikle yazdık. Kurallar uymuyor. Have S takısı aldığında has. Take. Almak. Yine son neyle bitiyor arkadaşım? E ile. E'ye özel bir kural var mı? Yok. Takes. Kiss. Öpmek, öpücük. Hem isim hem fiil şeklinde. Son neyle bitiyor? SS. SS ile bitenler ne yapıyordu arkadaşlar? ES. Kiss, kisses. Fix. Tamir etmek, sabitlemek. Son neyle bitiyor? X. X ile biten bir kelime ne yapacaktı? ES. Fixes. Wait. Beklemek. Son neyle bitiyor? T. T'ye özel bir kural var mı? Arada bunları böyle tekrar edin. İşte C, H, S, H, X ya da Y ile biter diye. Böyle özel bir kural yok. Wait. Teach. Öğretmek. Öğretme ile ilgili özel şey, CH ile ilgili özel bir kural var. O da ne? ES arkadaşlar. Bu kadar. Study. Çalışmak. Son neyle bitiyor? Y. Y'den önceki harf sessiz mi? Evet. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'yi atarak bunun yerine ES getiriyorduk. Stay. Yine Y ile bitiyor. Y'den önceki harfi mutlaka bakmam gerekiyordu. Sesli. Sesli olursa ES getiremiyorum. Direkt S. Stays. Worry. Endişe etmek. Stay kalmak. Kelime ezberleri de mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu işin olmazsa olmazı kelime.
Worry, endişe etmek dedik. Son neyle bitiyor? Y. Y olan her kelime es alamıyordu fiil. Y'den önceki harf sessiz, evet. O zaman buraya ne yapıyoruz? S takısı, worries. Speak, konuşmak. Son neyle bitiyor? K. K'dan önceki harf. Ha, buna özel bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O zaman direkt ne yapalım? S takısı getirelim. Live, yaşamak. Son neyle bitiyor? E. Peki özel bir kural var mı? Yok. Lives. Clean, temizlemek. Özel bir şey var mı sonunda? Hani Y yok ya da CH yok. O zaman direkt ne yapacağız arkadaşım? S takısı. Şimdi fiillerin S takılarını aldık. Ne demiştim? Bir taşla iki kuş vuracağız. Bakalım öyle oldu mu? Şu an arkadaşlar bakın isimlerde isimlerin çoğul eklerini göreceğiz. Yani Türkçedeki lar, ler eklerini arkadaşlar. İngilizce'de lar, ler eki S, E, S az önce görmüştük E, S ve söylemiştim farklı olan bir şey daha var. Ves. Şu an sadece bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Diğerlerini hep biliyoruz. Ekleyeceğiz şimdi. Bunları zaten öğrendiniz. Ben sondan başlayayım. Hani burada ves'in nasıl getirildiğine. Ves'in kuralı şu arkadaşlar. Sonu F ya da FE ile biten kelimeler çoğulda ves alır arkadaşlar. Mesela bakın burada leaf var. Yaprak. Biz bunu ne yapacağız? Leaves. Ya da hemen yazayım buraya bir tane örnek. Knife ya da wife. Değil mi? Ha. Bıçak, eş. Son neyle bitiyor arkadaşlar bunların? F, F, E. Ne yapıyorduk? Bunları atıyoruz. Buraya ne getiriyoruz arkadaşlar? Direkt ves takısı. Tek farklı olan bu. Diğer kuralları zaten öğrendiniz. Nedir? Hani S, E, S, Y, S. Aynı kurallar arkadaşlar. Bir taşla iki kuş vurduk. Ve bu konu çok değerli. Hemen uygulamalar yapalım. City. Son neyle bitiyor? Y. Y kuralını hatırlayın. Sadece Y olması yetiyor muydu? Hayır. Ne yapmak gerekiyordu bir de? Y'den önceki harfin sessiz olması gerekiyordu. Evet, sessiz. O zaman ne yapıyorduk? Y'yi atarak IES. Cities. Dish. Tabak. Yemek neyse. Son neyle bitiyor? S, S, H. S, H ile bittiğinde ne yapacaktık arkadaşlar? ES. Dishes. Tabaklar. Pencil. Son neyle bitiyor? Son neyle biten bir L ile biten bir kelimenin özel kuralı var mı? Yok. Direkt ne yapacağız o zaman? S takısı. Lorry. Kamyon. Son neyle bitiyor? Y ile. Y'den önceki harfin öncesi sessiz olması gerekiyor. Var. Tamam. O zaman kural gerçekleşti. Y'yi atıyoruz. Ne getiriyoruz bununla? Lorries. Kamyonlar. Book. Sonu K ile biten özel bir kural var mı arkadaşım? Yok. Direkt S takısı. Kitaplar. Home. Sonu E ile biten var mı? Yok. Homes. Yine chair, sandalye. Sonu R ile biten özel bir kural yok. Zaten arkadaşlar en yaygını S'dir. Onun için zaten kuralları tersten başlatıyorum.
Baştan başlattığımızda sıkıntı oluyor. Çünkü S'yi öğrenme şekliniz diğer iki kurala bakarak olacağı olduğu için önce siz IES ve S kuralını kontrol edin, sonra S'yi kontrol edin. Öyle aklınıza yazın. Children, evet bir tane yıldız atalım. Arkadaşlar İngilizce'de bazı kelimeler kurallara uymuyor. Kuralsızdır. İşte child, çocuk, children, çocuklar derken bunlar direkt ezberlemeniz gerekiyor. Man, man, işte adam, adamlar derken düzensiz. Dikkat edin. Nerede önemli hocam bu konu derseniz şimdiden bunu söylüyorum. Arkadaşlar İngilizce'de fiillerin tekillik çoğulluğu var. Türkçe'de yok. Mesela olmak fiili bizde hep olmaktır. İngilizce'de am is are şeklinde karşımıza geldiği için buradan soru geliyor. İleride bunları hep göstereceğim. Onun için bu konu çok kıymetli arkadaşlar. Hani ya bir tek hocam çoğul falan. Bunu boşuna almadım arkadaşım. Değerli olacağı için ve sınavda sana buradan soru geleceği için. Ondan dolayı bir daha söylüyorum. Türkçe'de tekil fiil, çoğul fiil yok ama İngilizce'de var. Do, does, am is are, have, has, was, were. Anlatabildim mi? Onun için kıymetli bunlar. Peki woman yine tekil, çoğul ezberden. Ox işte öküz, öküzler derken düzensiz ezber. Mouse, fare, fareler düzensiz. Bunlar ezber arkadaşlar. Goose, geese, kaz, kazlar. Bunlar ezberleyeceğiniz, onun çok üzerine durmuyorum. Bunlar oturur ezberlersiniz. Box, kutu. Neyle bitiyor sonu? X'le hatırlayın. C, H, S, H, X, O, S, S ile bitenler ne oluyordu? E, S alıyordu. Boxes, kutular. Boy sonu Y ile bitiyor. Ama Y ile biten her kelime IES alamaz demiştim. Şartı devam ediyordu çünkü iki şartlıydı. Y'den önceki harfin ne olması gerekiyordu? Sessiz olması gerekiyordu. Boy sesli olduğu için IES alamaz. Boys çocuklar ya da işte olanlar. Leaf demiştim az önce. Yani tekrar olsun hadi. Sonu F ya da F ile bitenler ves takısı alarak çoğullaştırır. İngilizce çoğul ekleri S, E, S, I, S ve ves'tir. Onun için inşallah bu konu çok kıymetli dedim. İleride göreceğiz. Bol bol soru çözün arkadaşlar. Hiç tereddüt etmeyin. İnşallah güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.